Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah bizler çok iyiyiz. Biz yine İlknur'la beraber dışarıdayız. Ameliyat olacağım demiştim. Ve ameliyat öncesinde hazırlık olarak esasında Covid-19 kontrolü olmam lazım arkadaşlar benim. Ama geçen yine olacaktım, iptal olmuştu. Beni günlük takip edenler biliyordur. Ameliyattan bir gün aynı gün geri çevrildim. Covid-19 kontrolü oldum ama vücudumda iltihap çıktığı için geri çevrilmişti. Yani ameliyatım durdurulmuştu. Başka tedavi göreceğim diye. O gün beni Covid-19'a çağırmışlardı arkadaşlar. Ama şimdi bu ameliyata hazırlık olarak beni Covid-19'a çağırmadılar. Ve dün İlknur kızımla babası evde konuştular. Hani annemi neden Covid-19'a çağırmıyorlar? Esasında çağırıp kontrol edilmesi lazım. Yoksa ameliyatım tekrardan ikinciye iptal edilir diye. Bayağı da güneş var. İkinciye iptal edilir diye.
E bu nedir?
Böyle bir konuşuldu. Ve bu sabah erkenden İlknur, Allah razı olsun kızımdan. Cidden çocuklarımdan ben razıyım. Rabbim de razı olsun. Sırtları yere gelmesin inşallah.
Sadece yatarken yere gelsin.
<laughs>
Yani döşeğe.
Aynen, Rabbim sağlıklı uzun ömürler versin kızım. Cümlesinin evladıyla beraber. Ve bu sabah aradı arkadaşlar. Sabah 8'de zaten açılıyor orası. 8'de hemen aradı. Dedi ki annem böyle böyle yarın sabah ameliyata gelecek ama siz Covid-19 için çağırmadınız. Ve hemen hemşireler ne dedi kızım?
Hemen gelin.
Hemen gelin dediler. Aa nasıl olur falan vesaire. Nasıl unuttular İlknur? Neden unuttular ben onu da anlamadım. Ben arada kaynadım gittim. Gidecektim. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi biz sabah erken, şu an saat 8.30 sanırsam.
9'a geliyor.
9'a geliyor.
Yani 9 neredeyse.
Aha. Biz şu an ameliyat olacağım hastaneye gidiyoruz. Orada Covid-19 kontrolü olacak. Sabah sabah yollara döküldük.
Oh, toll.
Bu haftam benim hep böyleydi arkadaşlar. Hep dışarıda geçti. Hep hastanelerde, hep doktorlarda geçti. Bakalım işte dediğim gibi cuma günü, yani yarın da ameliyata gireceğim. İnşallah Allah nasip kısmet ederse. Bakalım. Şimdi trafik de çok yoğun. Aşırı derecede.
Burası hep öyle.
Bir de şu video niye böyle oluyor anlamıyorum. Yüzüm kıpkırmızı ya.
Ateşin mi çıktı?
<laughs> Senin kolun da öyle İlknur. Şey gibi arkadaşlar, sanki yanmış gibi.
Neyse öyle yani. Biz şimdi hastaneye doğru gidiyoruz. Bugün çantamı falan hazırlarım. Buzlukta birkaç parça yiyeceğim vardı benim. Onları çıkarıp pişireceğim. Neyse sıra sıra ben sizlere videoyu açar inşallah. Video çekimi yaparım. Orada görüşürüz. Arkadaşlar gittik. Covid-19 kontrolü de oldum. İyi ki de gitmişiz. Zaten dediğim gibi önceden telefonla aramıştık biz. İyi oldu. Şimdi biraz alışveriş yaptım eve İlknur yanımdayken. Hem hastanede yanımda götürmek için hem de <laughs> evet, yumurta yoktu arkadaşlar ev için.
He, yumurta al yanına götürmeye.
Yumurta aldım eve. Birkaç parça bir şeyler işte bilirsiniz, alışverişe gittik mi illa bir eksikler çıkar. Şimdi biz eve doğru gidiyoruz. Bakalım evde daha yine yemek yapmam lazım. İlknur'la beraber toparlarız sağ solu.
Ha?
<laughs> Evet, bu da çıktı ya aradan.
Ha?
Covid-19 kontrolü de oldum. Alışverişim de tamam. Şimdi eve gidip çantamı hazırlayacağım. Kahvaltı yapmadık. Kahvaltı yapalım şöyle azıcık. Ondan sonra bakarız gün bize neyi gösterecek. Sizlerle de paylaşırım. Bizler eve geldik. Kahvaltımızı da yaptık. Şimdi benim buzluğumda böyle haşhaşlı ekmeklerim vardı. Bu videomu izleyen arkadaşlar illaki hatırlar. Bunları ben buzluğa koymuştum arkadaşlar. O gün çok olmuştu. Şimdi onları çıkardım. Şu kadarcık da bir elmalı pasta koymuştum. Yapıp koydum. Şimdi onlar için de ayrı bir tepsi yapmak istemedim. Hepsi topu topu bu kadar. 2, 4, 6, 8, 10 tane elmalı pasta varmış. Yani bu tepsiye yeter dedim. Buraya sığdırdım. Şimdi bunları burada biraz erisin. Bunları fırına koyacağım. Hem birazcık şu haşhaşlı ekmeklerden de hastaneye yanıma alacağım. Burada da buzluğumdan kıyma çıkardım. Pirincimi yıkadım. Şurada hemen dolma biberlerim var. Onları dolduracağım. Maydanoz, domates, 2 adet büyük soğan temizledim. Şimdi şunun biberlerimi de temizleyeyim güzelce. Bir dolma dolduracağım onlardan da. Ben dolmaya sarmaya her zaman böyle büyük ve çok soğan doğruyorum. Büyükse 2 tane yetiyor. Yani bol soğanlı çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunu da kapak yaparım üstüne dolmaların. Biraz da içine doğrarım. Bakarız. Maydanoz da dün almıştık. Onu da birazcık seçtim. Şimdi ben dolma yapımına geçeyim. Evet, şöyle bir poşet aldım. Hemen şu biberlerimi temizleyeyim. Sizle beraber hem biraz muhabbet edelim arkadaşlar.
Öyle yani. Şunları ben doldurmak istiyorum. Birkaç tane de dolma yanıma alacağım. O haşhaşlı ekmekler gibi. Çünkü ben hastane yemekleri yiyemiyorum. Hep söylemiştim. Birkaç tane alırım yanıma. İnşallah doktorun demesiyle fazla kalınmıyormuş hastanede. <sighs> 2 gün falan demişti ya, bakalım hayırlısı. İnşallah bir sorun olmaz. Ameliyatım da başarılı geçer ve evime gelirim. Böyle arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl geçiyor? Burada havalar güzel. Sizin orada havalar nasıl? İnşallah iyidir. Ben sizlere sormuştum buzluk için bir şeyler alacağım falan diye ama sizler yapın koyun dediniz. Bazı kısımlarda yapma Emine Hanım, daha sera malı denildi. O yüzden şimdi bu ameliyatta girince arkadaşlar kaldı. Ama şu ameliyatımı bir geçireyim Allah'ın izniyle, yapmak istiyorum. Dolabıma koymak istiyorum. Bakalım inşallah kurban oldum. Allah nasip eder de koyarım dolabıma yiyeceğimi. Evet, bunu temizlerken de yırttım. Bir şey olmaz. Bunları ben geçen hafta tabii yani haftası geliyor. Doldurmamıştım. Bakın arkadaşlar, kıpkırmızı oldular. Buzdolabının içinde kızardılar. Şöyle. Durduk yerde kızardılar. Ama biberler güzel, ince. Kalın biber değil. Bizim evde zaten şu biberler hep seçilir. Yani çocuklar yemiyor kesinlikle. Ama ben de aksine eğer ki biberi güzelse, kalın değilse, acı değilse biberiyle yemeyi çok seviyorum, tüketmeyi. Bakalım, tamam, biberlerim bu kadar. Ben şimdi bunları güzelce bir yıkayayım. Şöyle içini dışını şuraya kapaklayayım. Bunlar burada süzülürken ben de içini hazırlarım. İçinin de zaten pirincini yıkadım. Tek soğanı, işte baharatı falan gelecek. Onları da koydum mu tamamdır. Evet. Evet, bitti arkadaşlar. Şu maydanozumu da yıkayayım.
Bıçağımı da yıkayayım. Şimdi hemen iç harcını yapmaya geçeyim. Salçayı açtım, biber salçasını. Bayağı bir ağzı sıkışmış. Şöyle. Çok az koyacağım çünkü çok acı bu. Evet. Bunu da koydum. Şimdi bir güzel harmanlayacağım. Evet, dolmaları şöyle güzelce doldurdum. Hepsi bu tencereye sığdı. İç de yetti. Hatta biraz fazla koydum. Hani çöpe gitmesin istedim. Şu harç yaptığım tasada azıcık şöyle azıcık salça koydum. İçine birazcık sıvı yağ koydum. Su koydum. Arkadaşlar esasında ben şu tencerenin dibine salça kavuruyordum. Azıcık yağ ve salça kavuruyordum. Ama bugün böyle yapmak istedim. Çünkü hem çok yoruldum bugün, gittim geldim. Birazcık da keyfim yok. O yüzden böyle yapmak istedim. Ben şimdi şu sosu şuraya, pardon <laughs> şuraya şöyle tutayım. Şöyle dökeyim. Buradan hepsi her yere geçer. Şunları kaşıkla şu aralara. Tamam. Dediğim gibi önceden tencerede kavuruyordum ama bugün pek isteğim yok. Dolmalarım böyle oldu. Şimdi ben bunların altını yakacağım. Hemen olsun çünkü saat 2'yi çeyrek geçiyor arkadaşlar. Kaç gündür yemeklerimi hep geç yapıyorum. İbo geldikten sonra. O yüzden iyi olmuyor çünkü işe gidip geliyor adam. En iyisi şimdi erkenden yapayım. Hatta yakayım ocağımı. Ağır ağır dinlene dinlene olsun. Kapağını çıkarmadım. Şimdi kapağını da çıkarırım. Şunlar da eridi arkadaşlar. Bakın ilk çıkardığım gibi değil. Hafif buzu var ama önemli değil.
Şunları da ben bir fırına atayım. Bunlar da olsun. Birazcık da salata yapayım ya da cacık yapayım. Daha güzel olur. Yoğurdum var çünkü. Birazcık da cacık yaptım mı tamamdır. Dolmalar güzelce kaynıyor arkadaşlar. Kaynasın. Şimdi buzdolabımda benim şöyle 2 adet kabaklarım vardı. Şöyle ışığı yakayım. Işıklı daha güzel gözüküyor. 2 adet kabak vardı. Şöyle küçük patates koydum yanına. Bir tane soğan. Şöyle bolca taze soğanım var. Bir de maydanoz. Ben bunları rendeleyeceğim. Patatesi, kabağı rendeleyeceğim. Soğanı küp küp keseceğim. Şunları da elimde doğrayacağım ve şu kabımda dolma yaptığım kapta yıkadım onu güzelce. Bunlardan güzel bir mücver yapacağım. Bunları rendeledikten sonra içine arkadaşlar 2 adet yumurta kıracağım. Malzemeye bağlı, az veya çoksa 1'e de düşürebilirim yumurtayı. Yeteri kadar un koyacağım. Baharatını koyacağım. Öyle harmanlayıp güzel bir mücver yapacağım. Esasında havuç olsaydı evde bir de havuç koyacaktım ama havuç yok. O yüzden bunlardan şöyle güzel bir mücver yapacağım. Şöyle güzelce rendeledim arkadaşlar. Şöyle taze soğanı elimle doğradım. Maydanozu elimle doğradım ve kuru soğanı şöyle elimle doğradım. Yalnız kabaklarla patatesi rendeledim. Şimdi şöyle 2 adet yumurta koyacağım içine. Çünkü 2 tane koyuyorum çünkü malzeme bayağı bir bol oldu. Şimdi içine bir kaşık tuz. Şöyle azıcık karabiber atacağım. Azıcık dediğime bakmayın arkadaşlar. Siz malzemeye göre koyun. Zaten biliyorsunuzdur dediğime. Yani sizler de yapıyorsunuzdur. Benim öyle konuştuğuma bakmayın. <clears throat> Bir de şöyle kimyon koyacağım. Tamam. Ben bu kadar malzeme koyuyorum. Başka hiçbir şey koymuyorum içine. Azıcık acaba pul biber koysam mı? Koymayacağım. Pul biber de koymayacağım. Bu baharat yeter buna. Ben şimdi bunu böyle karıştıracağım. Ben bunun suyunu falan hiç sıkmadım. Önceden yıkadım, temizledim. Gördünüz. Ben bunun suyunu hiç atmıyorum. Böyle tuzla beraber karıştırıp baharatla bu zaten suyunu bırakacak arkadaşlar. Böyle bir harmanlayacağım. Ondan sonra ben içine yeteri gelecek kadar ununu ilave edeceğim. Yalnız birazcık suyunu bırakmasını bekleyeceğim. Şöyle karıştırayım. Yağ falan da koymayacağım içine. Şöyle azıcık unu bir atayım.
Evet. Dolmalarım da güzelce kaynıyor. Mis gibi koktu. Bu un az yalnız. Çünkü daha kabak falan suyunu bırakmadı. Ben biraz daha dökeyim. Bu bizim evde çok seviliyor arkadaşlar. Böyle yaparım. Yanına bir de yoğurt. Yoğurda banıp yenilir. Ben cacık yapacaktım ama vazgeçtim cacıktan. Çünkü sarımsak kokmayalım. Yarın hastaneye gideceğiz. O yüzden yapmayacağım cacığı. Ben şunu karıştırayım güzelce. Evet, bu da oldu. Kıvamı da güzel. Şöyle. Unu da yeterli. Ben şimdi dolmaları çekeyim kenara çünkü dolmalar oldu. Hem biraz dinlensin. Ben de şunları kızartmak için tavayı ateşe koyayım. Güzelce kızartayım. Evet, şu dolmaları şuraya alayım. Onlar dinlensin. Şu tavamı da şuraya koydum mu? Şöyle. Şuraya koydum. Dolmalarım da oldu. Suyu da yeterli. Şimdi burada güzelce dinlensin. Şu tavama da azıcık yağ koyayım.
Arkadaşlar ekmeklerim de oldu. Şöyle. Şunlar elmalı pastalar. Şunlar da dediğim haşhaşlı ekmeklerim. Şöyle yumuşacık oldular. Tutamıyorum yalnız, çok sıcak. Şöyle pofidik oldular. Bunları şimdi ben soğumaya bıraktım. Biraz dinlensin, kendine gelsin. Kızartmaya devam ediyorum. Şöyle güzel altın sarısı şeklinde güzelce ben bunları yağlarını süzdürerek güzelce kızartacağım. Kabaklar orada kızarırken şunları da hemen ben bir tabaklara alayım. Bakın arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Tadına bakmadım gerçi daha da. Şöyle hepsini bir koyayım. Bunların üzerlerine soğuduktan sonra da pudra şekeri ekelemem lazım. Evet, elmalı pastam da böyle oldu. İçi elma, ceviz hatırladığıma göre ve bol tarçın. Ekmeklerim de dediğim gibi arkadaşlar nar gibi kızardılar. Şöyle açıp bakalım mı? Hafif sıcak ama şöyle bakın. Evet, böyle tel tel oldu. Yalnız tutamıyorum arkadaşlar, çok sıcak. Ben bunları da buraya alayım. Bir taraftan mutfağı toparlıyorum. Bir taraf şeyleri kızartıyorum. Mücverleri, kabak köftelerini. Rabbim bereket versin arkadaşlar. Sofralarımıza bakın, bunlar da oldu. Biz ev hanımlarının öyle bereketli elleri var ki nereye ne koyuyorsak illaki bir şeyler çıkıyor. Rabbim bereketimizi arttırsın inşallah. Evet, bakın arkadaşlar, nar gibi kızardılar. Çok güzel oldular. Şu çelik tavada kızartıyorum.
Ve hiç yapıştırmıyor arkadaşlar. Hiç. Çok güzel. Ben çok memnunum çelik tavalarımdan. Şurada da demiştim, kabakların suyunu hiç süzmedim. Rendeledim, burada bıraktım ve böyle ben tavaya atmadan önce böyle ikide bir hep böyle karıştırıyorum. Şöyle suyuyla beraber alıp atmaya özen gösteriyorum tavaya. Şuraya bir köşeye bir tane daha atabilirim. Evet. Bizler yemeklerimizi yedik. Masayı topladım. Bulaşıkları da makineye dizdik. Şöyle hemen kendime bir kahve yapacağım. İbo'ya sordum. İçmiyorum dedi. Şöyle bir kahve yaptım kendime. Çünkü dediğim gibi bugün canım hiçbir şey istemiyor. Bugün kahve de içmedim. Bunu illa içmem lazım. Günlük bir fincan almam lazım. Bir de şu güzel elmalı pastalarımı koydum. Arkadaşlar bunların üstüne ben şey demiştim size. Pudra şekeri evde açık kalmamış. Valla niye yalan söyleyeyim, evde açık yok, kapalı var. Ben de açmak istemedim, üşeniyorum dediğim gibi. Böyle bunların zaten üzeri pudra şekerli halini biliyorsunuz nasıl olduğunu. O yüzden hiç koymadım. Pudra şekerli gösterişe de gerek yok diyeyim. Ben şimdi hemen şunları içeyim, kendime geleyim. Evet, ben kahvemi de içtim. Pastalar çok güzeldi arkadaşlar, elmalı pastalar. Buzluktan çıkardım ama yine gevrekti, çıtır çıtırdı. İçinde ceviz ve fındık karışımı vardı. Eğer ki tarifini isterseniz arkadaşlar videolarıma girin, alt kısımlarda tarifi var. Onu da söyleyeyim. Böyle. Şimdi ben gidip çantamı hazırlamam lazım. Hastane çantamı, ilaçlarımı koymam lazım. Ve yanıma alacağım yemekleri, yemek demeyeyim daha doğrusu. 2 tane dolma koydum. Azıcık haşhaşlı ekmek koydum. Onları yanıma alacağım. 2 tane de mücver koydum. Ekmek koymayacağım. Haşhaşlı ekmekle yerim. Oradan kuru ekmek de isterim. Knäckebrot diyorlar burada. Kuru ekmek işte, kurutulmuş ekmek. Ondan ister onun üzerine koyup yerim.
Böyle arkadaşlar. Şimdi esasında videomu kapatmayacaktım ama burada hem saat geç oluyor hem de ben bir hayli yorulmuşum. Yoksa videomu geçe bırakmak istemiyorum. Çünkü şimdi İlknur'la beraber katlanacak çamaşırlarım var. Çamaşırları katlamak istiyoruz. Onları yeri yerine koyalım. İki makine çamaşır yıkandı. Onları serdik. Hani ben dediğim gibi evi derli toplu bırakmak istiyorum. Çamaşır faslı da bitsin. Oraları iyice bir toplayalım İlknur'la. Sonra dediğim gibi çantam toplanacak. Çanta yapılacak. İçine ilaçlarımı koymam lazım. İlaçlarımı da hazırlamadım. Daha hastanede içeceğim ilaçlarımı. Onları ufak ufak yapayım ama dinlenerek yapıyorum arkadaşlar. O yüzden videoyu fazla uzatıp canınızı da sıkmak istemiyorum. Böyle buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Biliyorum ki illaki benim için dualar gelecek. Dua göndereceksiniz. Hepinizin duasını Rabbim kabul etsin. Hepinizden Allah razı olsun şimdiden. İnşallah ameliyatımı olmuş bir şekilde videoma tekrardan bir açılış yaparım. Bu videodan sonra işte hastaneye gidiş olur veya ameliyattan sonraki videom inşallah gelir arkadaşlar. Bir başka videomda, ameliyattan sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.